Bütün puanlar mavi masaya gitti. Evet, ikinci sorulara sizle başlıyoruz. Kel insanların ihtiyaç duymadığı eşyalar. Keller ona ihtiyaç duymaz.
Ee, makine.
Makine.
Evet.
Ne makinesi?
Saç makinesi.
Saç makinesi.
Al sana.
Ces.
Buyur efendim.
Nasıl?
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Anladım.
Anladım.
Soruyu anladın mı?
Evet.
Nedir soru?
Keller saçını tıraş edersen ne kullanır diye.
Peruğunu çıkar. Sen kelsin ya.
Evet efendim.
Bu bir şaibe. Belki de değilsin.
Yok kelim.
Gerçekten.
Gerçekten.
Ne kullanmazsın mesela?
Sabun.
Sabun.
Ha.
Keller sabun kullanmaz değil mi? Ee, şampuan.
Şampuan.
Ha, sabun.
Evet.
Sabun. Aydın Bey, keller neye ihtiyaç duymaz?
Krem.
Saç kremi.
Evet.
Saç kremi.
Jöle.
Saç jölesi. Çok belirgin şeyler var ya. Keller kullanmaz.
Saç spreyi.
Allah Allah, keller kullanamaz.
Tarak.
Ustura.
Ne?
Ustura.
Oğlum bir dinle önce.
Tarak.
He. Keller kullanmaz mı?
Hayır.
Neden?
Çünkü kel olduğu için.
Tarak. Aydın Bey. Keller kullanamaz.
Ha, aynı soru değil mi efendim?
Evet.
Makyaj efendim.
Makyaj mı?
Evet.
Keller makyaj kullanmaz. O tam bir yanıt olmuyor yani.
Evet.
Kellerin kullanamadığı tarak gibi. Yani kel bir platformda tarak olmaz.
Evet, tarak kullanmazlar.
Onun gibi. O mantıktan gidin.
Evet.
İki, ikiye de ayırdım bak. Anlatabildim mi?
Evet.
Toka kullanmazlar. Ee, toka veya saç.
Ne kullanmak?
E, evet.
Vallahi toka dediniz. Şeytanın aklına gelmez bu. Nasıl bildim bunu? Toka! Fikri.
Tıraş makinesi.
Tıraş makinesi. Ha dedim. Ayhan dedi ya. Demese diyeceğim ki. Evet. Değil mi? Evet, mavi masaya geçiyoruz. Keller ne kullanmaz?
Tokayı söyledi. Ufak ufak e, bayanlar takıyor. Onların ismini Türkçe unuttum.
Evet.
Biz e, şey diyoruz.
Ne diyoruz?
Bercenk. Kürtçe.
Bercek.
Eh.
Kirve, bercek ne demek? Bercek.
O da aynı toka gibi.
Heh?
Ufak o da aynı toka gibi takıyorlar.
Toka gibi bercek.
Eh.
Bercek!
Aha yok.
Necmettin abi, keller kullanamaz.
Saç boyası. Hani saçları boyuyoruz ya.
Evet, keller kullanmaz mı?
Ka- Kellerde saç yok başlarında. Gerek yok saç boyası almaya.
Görüyor musun? Saç boyası. Bir tane kaldı Emin.
Evet.
Bir tane çok güzel bir şey var.
Gelmiyor aklıma Mehmet Ali Bey. Biraz, biraz, biraz. Aa.
Hilmi sen bilirsin.
Ya ma vallahi Mehmet Ali abim söylemiş, e, benim düşündüklerimin tamamı söylendi.
Keller kullanamaz.
Lakin şu anda ise aklıma gelen herhangi bir e, isim mevcut değil.
İlla lafı böyle yapacak ya, buradan böyle dolaştırıyor lafı. Uzatacak ya.
Ya uzatma değil de.
Bütün puanlar turanj masaya. Yani en basiti yani. Saçları olmadığı için kurutmaya ihtiyaçları var mı? Beşinci kapı. Fön makinesi. Teşekkürler kızlar.